Elazığspor P T T birinci Lig otuz birinci haftada deplasmanda oynayacağı Boluspor maçının hazırlıklarını tamamlayarak akşam saatlerinde kentten ayrıldı. Bordo Beyazlar ilk olarak saat on yedi kırk beş uçağıyla Ankara'ya geçti. Burada beklemeyen kafile ardından karayolunu kullanarak Bolu'ya hareket etti ve konakladığı otelde kampa girdi. Kulüp ikinci Başkanı Mustafa Demirtaş'ın kafile başkanlığını yaptığı Elazığspor'un Bolu'ya yirmi futbolcuyla gittiği öğrenildi. Teknik Direktör Bayram Bektaş tarafından bu maçın kadrosuna dahil edilen isimler şöyle: Mücahit Atalay, Ahmet Doğan, Mirsat Budak, Serdar Özbayraktar, Murat Kayalı, Muhammed Ali Doğan, İzzet Yıldırım, Hakan Bilgiç, Murat Sözgelmez, Oğuz Aksoy, Murat Kalkan, Berk Yıldız, Ümit Karal, Noyan Öz, Onur Güney, Hamido Traore, Igor Zivkovic, Ömer Yıldız, Taner Yalçın, Zeki Korkmaz. Son çalışmasının ardından cumartesi günü kapısını dış dünyaya kapatacak Bordo Beyazların Boluspor karşısına genç isimlerden kurulu bir kadroyla çıkması bekleniyor.